Basınında Antep Savunması Gazeteleri sergisi açılışına hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Antep savunmasını unutturmamak, kahramanların anısını yaşatmak amacıyla Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nce organize edilen 1919-1921 yılları arasında mücadelenin verildiği günlerde basında Anadolu'nun mücadele bakışı ve desteği, Fransızların ise haksız işgal hakkındaki görüşlerini belirten özel haberlerin bulunduğu dergiyle gazete örneklerinin bulunduğu sergi, Panorama 25 Aralık Gaziantep Savunması Kahramanlık Panoraması ve Müzesi Ferit Bey Sergi Salonu'nda düzenlenen törenle açıldı.
Ona göre burada yönetileceksiniz.
Serginin açılışına Gaziantep Valisi Davut Gül, Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Erdem Güzelbey, kent protokolü ve vatandaşlar katıldı.
Çok acı bir hadise. Fransız gazetesine anlık yayın.
Onu orijinal nüshası olmak üzere toplamda 42 belgenin olduğu ve birçok yeni evrağın ilk kez sergilendiği sergi tarihçi Murat Dağ ve İsmail Hakkı Üzüm tarafından hazırlandı. Sergi 20 Aralık tarihine kadar ziyarete açık olacak.